Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere Windows'ta sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırakmayı göstereceğim. Yani birlikte sürücü imza zorlamasını devre dışı bırakacağız şimdi. Bunu yapmak için şöyle bir ayarımız var. Ben bunu öneriyorum size, genelde daha basit ve hızlı bir çözüm. Windows altında da yapılan arkadaşlarımız var. Shift'e basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımız yani Windows açıkken Shift'e basılı tutup başlat, aç kapa bölümünde yeniden başlat diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz şu an. Şu bölüm gelecek arkadaşlar. Bu bölümde sorun gider diyoruz. Gelişmiş seçenekler diyoruz. Ve şurada başlangıç ayarları davranışını değiştirin diyor. Gördüğünüz gibi. Şu bölüme tıklayacağız arkadaşlar. Şuraya tıklayacağız. Bakın burada sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırakma ve diğer seçenekler de var burada. Size gerekli olan bölüm olabilir. Ön yükleme günlüğünü etkinleştirme, düşük çözünürlükte video modunu etkinleştirme gibi ayarları da bu bölümde yine yapabilirsiniz. Yeniden başlat dediğimde sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırakmış olacağım arkadaşlar.